Kasas suresinde seksen altıncı ayete gidelim. Orada diyor ki Allah ve mâ kunte tercu en yulqa ileykel kitab. Bu kitabın, Kur'an'ın sana verileceğini sen beklemezdin hiç. İlla rahmeten min rabbik. Ama bu Allah'ın rahmeti ikramı gereği sana bu görev tevdi edildi, verildi. Öyleyse felâ tekûnenne zahîran lil kâfirîn. Sakın kafirler arka falan çıkayım deme. Sakın böyle bir şey yapma. Yani hiçbir konuda kafirlerden yana olmayacaksın. Asla onlara destek vermeyeceksin. Şimdi dikkat edelim. Ve la yasuddunne an ayatillahi ba'de iz unzilet ileyke. Allah'ın ayetleri sana indirildikten sonra bunlar sakın seni ondan uzaklaştırmasınlar bak. Yaparlar çünkü. İsterler bunu. Yani seni Allah'ın ayetlerinden birazcık bile olsa uzaklaştırmayı çok isterler. Sakın bunlara bu konuda kapılma. Kendine hakim ol. Ved'u ila rabbik. Sen her daim Rabbine çağır. Sen Allah'a çağır insanlara. Görevin senin bu. Ve la tekûnenne minel müşrikîn. Sakın müşriklerden olma. Bütün bunlar günahlara, her türlü günaha karşı korunmuş bir tırnak içerisinde peygamber algısını mı bize sunuyor? Yoksa bizim gibi korunmayan ama günah da sevap da işleyeceği zaman uyarılar alan, değil mi? Bizim gibi etten kemikten bir insanı mı, insan prototipini mi bize sunuyor? Hangisi? Çünkü o da bize örnek. Allah Teala ne diyordu Ahzab suresinin yirmi birinci ayetinde? لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah Resulüne sizin için güzel bir örnek var. Onun örnekliği işte bu tür hatalara düşebilme potansiyeline sahip olmasına rağmen düşmemiş olması. E, o düşmediyse Allah diyor ki bana sen de onu örnek al, sen de düşme. Çünkü düşebilecekken düşmemek odur bize örnek olan. Yoksa istese bile düşemeyecek olan birini Allah hiç bize örnek gösterir mi? Böyle bir şey olabilir mi yani? Tam yanlış yapacak, onu Allah koruyor. Özel bir formülle. Bana diyor ki sen onu örnek al. E aynı koruma bana olmayacaksa ki olmayacak. O zaman ben onu nasıl örnek alabilirim? Böyle bir şey mümkün mü? Bak Allah diyor ki sakın müşriklerden olma. Böyle bir tehlike olmasa uyarır mı Allah? Bu yetinmiyor, Allah diyor ki ve la ted'u ma'allahi ilahen ahar. Sakın Allah'la birlikte başka bir ilahı yardıma falan da çağırmayasın. Kime bakın diyor? Kime diyor bu şey yasak? Ve la ted'u. Sen ya bu kitap sana verilmezdi dediği kişi kim? Muhammed Aleyhisselam. Ona diyor bak sakın böyle bir şey yapma. Ha yapmamış. İşte o yüzden bize örnek zaten. Maide suresi kırk dokuzuncu ayetinde de Allah Teala Resulullah bu konuda uyarıyor bakın. Diyor ki ve enihkum beynehum bima enzelallah. Bak diyor sen onların aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmedeceksin. Kendi hevana göre veya onların hevasına göre ki zaten ayetin devamı öyle. Ve la tettebi' ehvaehum. Sakın onların arzularına falan da uyma. Yani taviz falan verme. Bu din neyse odur. Beğenen girer, beğenmeyen kendisi bilir. Vehzerhum. Onlara karşı dikkatli ol. Hangi konuda? En yeftinuke. Onlar seni fitneye düşürürler. Başını yakarlar. Sıkıntıya düşürürler. An ba'zı ma enzelallahu ileyk. Allah'ın sana indirdiklerinin Herhangi bir, bir kısmından, ufacık bir parçasından bile seni uzaklaştırıp seni fitneye düşürmeyi çok isterler onlar. Tamamından bile değil, bir kısmından. Bir ayet görme canım, ne olacak yani? Bak bir sürü ayet anlattın, hepsine eyvallah ama bir iki tanesi şimdi faiz olmaz. Faizsiz hayat olmuyor. Bunu anlatma. Bak diğer, diğerlerine eyvallah, başımız gözümüz üstüne. Ufacık bir şeyi bile diyor ki gizle. Bu konuda diyor dikkatli ol, seni de fitneye sevk eder bunlar. Yaparlar yani. İşte veddu lev tudhinu feyudhinun diyor ya Kalem suresinde Allah. İstiyorlar ki sen birazcık taviz veresin, onlar birazcık taviz versinler. Ne oluyor böyle? Senden birazcık kırpılsın, onlardan birazcık kırpılsın. E bu din kimin dini o zaman? Böyle bir şey olabilir mi yani? Resulullah onları memnun etmek için bazı değişiklikler yapacak şeriatta. Hiç mümkün mü? Böyle bir şey olmaz. Peki olmayacağının bir delilini daha görelim. Hakka suresinde kırk dördüncü ayetini açalım. Diyordu ki وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْاَقَاوِيلِ. Bizim Resulümüz Muhammed elçimiz eğer bizim adımıza bazı sözler uydurmuş olsaydı, yani biz demediğimiz halde evet Allah böyle diyor diye bir şeyler bize mal etseydi, لَاَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ, elbette onu kıskıvrak yakalardık. ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ, sonra kesinlikle onun ana atar damarını koparırdık. اَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ, ve içinizden bunu engelleyebilecek hiç kimse de çıkmazdı diyor Allah. Bu hususlar sırf Resulullah'a mı özel, yoksa bakın Allah Teala şimdi bu korunmuşluk meselesini nasıl genelleştiriyor? Zümer suresinin altmış beşinci ayetine gelelim. Orada Cenab-ı Hak ne diyor? Diyor ki وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ. Ey Muhammed diyor, sana şu kesin olarak vahyedildi. Ve ilellezine min kablike. Senden öncekilere de. Yani nereye kadar gider bu? Adem Aleyhisselam'a kadar gider. İlk Nebiye kadar gider. Muhammed Aleyhisselam son, Adem Aleyhisselam ilk. Hepsine birden. Herkese vahyedilen ortak husus. Lein eşrakte, hele bir şirke düş, leyahbetanne ameluk, bütün yaptıkların boşa gider ve letekûnenne minel hasirin, ve sen de kesinlikle kaybedenlerden olursun. Kime demiş bunu? Muhammed Aleyhisselam'dan geriye doğru Adem Aleyhisselam'a kadar. Bütün Allah elçi olarak gönderdi. Herkese demiş ki bak elçi falan oldum diye öyle garantiye düştün değil. Bir şirke düştüğün an bütün yaptıkların yok olur gider ve kaybedenlerden olursun. E şimdi korunmuş masum bir nebi anlayışı, bize sunulan anlayışa göre bu ayet nereye oturacak şimdi? Ne demeleri lazım? O zaman ne diyecekler? Bunlar onların şahsıyla alakalı değil. Onlar hariç ümmetlerine söylenmiş. Mecburen böyle diyecekler. Ama Allah sana vahyedildi diyor. Senden öncekilere bu vahyedildi. Hele bir şirke düş. Lein eşrak te. İlk muhatap Resulün kendisidir her zaman için. Ve ilk olarak kendisi Allah'ın emir ve yasaklarından sorumludur. Hele sen diyor bir şirke düş, bütün yaptıkların yok olur gider Ve kaybedenlerden olursun. Ya ne yapacaksın? Belillâhe fe'bud. Yalnızca Allah'a kul ol ve kün mineşşâkirin ve şükreden, yani görevlerini yerine getiren kullarından ol diyor. Oradan yola çıkarak bir ayet daha görelim. En'am suresinin seksen üçüncü ayetinde Allah Teala seksen dokuzuncu ayete kadar on sekiz tane nebinin adını doğrudan veriyordu. Sonra diyordu ki babalarından, soylarından, kardeşlerinden de elçiler var. Yani doğrudan dolaylı olarak hepsine Allah bütün elçilerine atıfta bulunuyor mu? Sonra seksen sekizinci ayetinde En'am'ın ne diyor? Bakın hep beraber okuyalım. Zâlike hudallah yehdi bi men yeşâ. İşte nebilerin tuttuğu gittiği bu yol Allah'ın yolu, hidayeti. Doğru yoludur. Allah gereğini yapan kullarını bu yoluna kabul eder. Velev eşraku. Bunlar şirke düşselerdi. Bunlar dediği kimler? Bütün nebiler. Velev eşraku lehabita anhum ma kanu ya'melun. Aynı ifadeler Zümer'de olduğu gibi. Eğer onlar o nebilerde şirk koşsalardı bütün yaptıkları boşa giderdi, yok olur giderdi. Var mıymış bir korunmuşlukları? Yok. Korunmuşlukları olmamasına rağmen düşmediler ve ümmetlerine örnek oldular işte. Örneklik böyle olur. Yapabilecekken yapmayıp insanlara böyle örnek olur birisi. İşte bütün nebiler Allah'ın kendilerini özel bir korumayla korumamasına rağmen bu günaha düşmediler ve ümmetlerine örnek oldular. Uyarılardan bir iki tanesini daha şey yapalım. Bakalım ne kadar sert uyarılar da var. Cenab-ı Hak diyor ki mesela Yunus suresi yüz beşinci ayetinde. yüz dördüncü ayetine de bakabiliriz. Orada söylettiriyor Allah. Diyor ki ey insanlar, de ki diyor sen Muhammed Aleyhisselam'a, ey insanlar, benim dinim hakkında ikilem içindeyseniz bilin ki ben sizin Allah'la aranıza koyup kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Ama sizi vefat ettirecek olan Allah'a kulluk ederim. Ve umirtu, bana emredildi. Ne? En ekûne minel müminin. Bana müminlerden, Allah'a inanıp güvenen kullardan olmam emredildi. Başka? Ve en ekim veceke liddini hanifa. Ve bana dendi ki sen yüzünü dosdoğru bu dine çevir. Ve la tekûnenne minel müşrikîn. Ve sakın müşriklerden olma. Böyle de söylendi diyor. Ve la ted'u min dunillahi ma la yenfe'uke ve la yadurruk. Sana hiçbir yarar sağlamayacak, hiçbir şekilde zarar da veremeyecek olan şeyleri Allah'la arana koyup onlara da sakın olarak dua falan etmeyesin. Bana böyle de söylendi. Fe in fealte fe inneke izen minez-zalimin. Eğer öyle yaparsan kesinlikle yanlış yapanlardan olursun diyor. Resulullah'a söylenmiş. Başka Şuara suresinin iki yüz on üçüncü ayeti. Allah Teala Resulullah'a hitaben diyor ki فَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Sakın Allah'la birlikte başka bir ilahı yardıma çağırmayasın. Ona dua etmeyesin. Ne olur? فَتَكُونَ مِنَ الْمُعَذَّبِينَ. O zaman sen de azap edileceklerden olursun.
Yani Allah sana da azap eder o zaman. Ya ne yap? Ve enzir aşiretekel akrabin. Sen en yakın çevreni uyar. Bak, enzir aşiretekel akrabin ayetinin muhatabını herkese Resulullah olduğunu kabul ediyor. Ama üst ayete geldiği zaman yok ya o korunmuş, o ümmetini kapsar falan. Olmaz yani, ayetin yarısı başka yarısı başka olmaz. Tamamının ilk muhatabı Muhammed Aleyhisselam'dır ve o işte bakın böyle bir ihtimali hayatında varken düşmedi. Biraz önce dediğimiz gibi bize örnek oldu. İşte bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman Allah'ın nebilerinin özel bir korumayla korunmadıklarını falan görüyoruz. Yani öyle bir ismet sıfatı anlatıldığı gibi yok yani.